Türkçenin Pusulası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz düşünceyi geliştirme yolları. Geçen dersimizde hatırlayın anlatım türlerini işlemiştik. Bugün düşünceyi geliştirme yollarını işliyoruz. Altı başlık altında inceleyeceğiz düşünceyi geliştirme yollarını. Birincisi tanımlama. Tanımlama cümleleri nedir ya da kimdir sorularına cevap verir. Evet, bir varlığın ya da kavramın ne olduğuyla alakalı bizlere bilgi verir. Mesela kalem yazı yazmaya yarayan bir araçtır dediğimizde bu bir tanımlama cümlesi nedir sorusuna cevap veriyor. Karşılaştırma cümlelerine baktığımızda en az iki varlık ya da olayın benzerlik ve farklılıklarıdır diyeceğiz. Evet, benzerlik ve farklılıklar anahtar kelimelerimiz. Örneklendirme ise konuyu daha anlaşılır hale getirmek için başvurmuş olduğumuz bir yöntemdir. Genellikle cümlelerin başına mesela ya da örneğin kelimesi getirdiğimizde bu cümlenin örneklendirme cümlesi olduğunu anlayabiliriz. Evet, tanık göstermede arkadaşlar yine yazar kendi düşüncesine okuyucuyu da inandırmak için ya da söylediğinin doğru olduğunu bize ispatlamak için tanık gösterme yoluna başvuruyor. Burada genellikle ünlü bir kişi ya da alanında tanınmış uzman bir kişinin görüşüne yer verir. Burada arkadaşlar o kişinin adını da kullanabilir. Sayısal verilerden yararlanmada metinde istatistiksel verilerden yararlanma söz konusudur. Diğer bir adı bilimsel verilerden yararlanma. Benzetme ise varlık ya da kavramları başka bir varlık ya da kavramla açıklama ya da anlatma söz konusudur diyoruz ve şimdi konumuza tanımlamayla başlayalım. Bir kavram ya da varlığın ne olduğunun açıklanmasına tanımlama denir dedik. Bu nedir ve kimdir sorularına cevap verir. Cümleler genellikle dır, dir ekleriyle veya denir kelimesiyle biter. Biz bir tanım yapacaksak cümleler genellikle dır, dir ya da denirle biter. Kalem yazı yazmaya yarayan bir araçtır dediğimizde bakın dırla bitti. Dikkat edelim, genellikle bunlar bizlere ipucu verecek. Tanımlama nesnel olmak zorunda değildir. Öznel tanımlar da olabilir. Birazdan örneğimizde göreceğiz. Genellikle hangi anlatım türünde biz bunu kullanırız? Evet, açıklayıcı anlatım türünde kullanırız. Şimdi örneğimize bakalım. Yıldız, güneş ve ay dışında olmak üzere gökyüzünde görülen ışıklı gök cisimleridir. Bakın yıldız nedir diye sorduğumuzda güneş ve ay dışında olmak üzere gökyüzünde görülen ışıklı gök cisimleridir cevabını aldık. Bakın dir ekiyle bitmiş yine. Bu bir nesnel tanımdır arkadaşlar. Şimdi dedik ki öznel de olabilir tanımlama cümleleri. Bakalım. Yıldız bir ahenktir gökyüzüne en çok yakışan. Evet, bakın burada gökyüzüne en çok yakışan dediği için bir öznellik söz konusu. Ancak yıldız nedir diye sorduğumuzda yine cevabı vardır. Dolayısıyla bu da bir tanımlamadır diyoruz ve karşılaştırma cümleleriyle devam ediyoruz. Evet, karşılaştırma cümleleri en az iki varlık veya olay arasındaki benzerlik ve farklılıklardır diyoruz.
En az iki tane varlık ya da olay olması gerekiyor. Genellikle karşılaştırma cümlelerinde kullandığımız daha, göre, kadar, en, çok gibi ise ilk gibi ifadeler bulunmaktadır. Özellikle daha, en, sonrasında ise göre ve kadar ifadeleri sıklıkla kullanılıyor. Örneklerimize bakalım, en az iki varlık olacak. Buraya dikkat. Senin kadar insanı yoran bir adam görmedim dediğinde burada insanı yormak bakımından bu adamla diğerlerini karşılaştırıyor.
Ulan senin kadar insanı yoran adam görmedim ha. Sırası mıydı lan kumarın? Ne güzel Umre'ye gidecektim.
Sınavda en yüksek notu Şebnem aldı dediğimizde yine burada bir karşılaştırma söz konusu var. Sınava giren öğrenciler arasında en yüksek notu alanı söylüyor. Dolayısıyla karşılaştırıyor. Yüz ölçümü en büyük ilimiz Konya'dır. Konya ile diğer illerimizin yüz ölçümü bakımından bir karşılaştırması söz konusu.
Yüz ölçümü olarak.
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim.
Bu tatil kasabası da hemen hemen geçen yılkine benziyor. Bu tatil kasabasıyla geçen yıl gitmiş oldukları tatil kasabasını bakın arkadaşlar yine burada karşılaştırdı. Murat spor yapmayı sever, Aslı ise kitap okumayı. Evet, sevdikleri etkinlikler bakımından bir karşılaştırma yapılmış yine burada. Erkeklerin kadınlardan daha az yaşadığı görüldü.
Valla senin anan yaptı getirdi bana verdi senin gözünün önünde.
Yani küfür ediyor.
Getirdi bana verdi dedi al bunu suyun içinde yap ki e, şifa olsun.
Yine burada yaşam süresi olarak bir karşılaştırma yapılmıştır diyoruz. Her zaman buradaki ifadeleri kullanmak zorunda değil. Bu tatil kasabası da hemen hemen geçen yılkine benziyor dediğimizde herhangi bir ekimiz yoktur. Ancak biz burada karşılaştırma olduğunu anlıyoruz. Bu tatil kasabasıyla geçen yılkini karşılaştırıyor. Şimdi geldik örneklendirmeye. Örneklendirme anlatılanları daha anlaşılır duruma getirip inandırıcı kılmak amacıyla somutlamaya başvurarak örnekler vermedir. Daha çok paragrafın gelişme bölümünde yer alır. Atasözleri de bir örneklendirmedir arkadaşlar. Evet, örneklendirme anlatılanları daha somut hale getirmek için başvurduğumuz bir yöntemdir. Daha çok paragrafın gelişme bölümünde yer alıyor. Giriş bölümünde örneklendirmeye genellikle yer verilmemektedir. Bu arada bazı hocalarımız atasözlerine tanık gösterme olarak yer veriyorlar. Birazdan tanık göstermeyi göreceğiz arkadaşlar. Atasözlerinde kimin söylediği belli olmadığı için tanık gösterme diyemiyoruz. Örneklendirme diyeceğiz. Sağ tarafa zaten ben bir tane belge koyarım. Bununla alakalı sorulan soruya verilmiş bir yanıtımız var. Evet, şimdi kolay bir yöntemimiz var örneklendirme ile alakalı. O cümlenin başına örneğin, mesela, şöyle ki sözcüklerinden birini yerleştiririz. Örneklerimize bakalım. Toplantıda kimler yoktu ki? Müdürler, öğrenciler, öğretmenler. Örneğin ifadesini buraya ben yazdım. Cümle içerisinde yer almıyor. Bakın arkadaşlar, toplantıda kimler yoktu ki? Örneğin müdürler, öğrenciler, öğretmenler dediğimizde burada bir örneklendirme vardır diyoruz.
Oraya bir on puan daha yazmanızı rica edeceğim.
Kurtuluş Savaşı'nı kazanmamıza kadın kahramanlarımızın da büyük önemi vardır. Örneğin Tayyar Rahime, Kara Fatma, Şerife Bacı ve Halime Çavuş dediğimizde yine burada örneklendirme vardır diyoruz. Şimdi tanık göstermeye geçelim.
Evet arkadaşlar, tanık göstermede yazar savunduğu konunun doğruluğunu ispatlamak için o konu hakkında kendisiyle aynı düşüncede olan bir uzmanın görüşüne yer verir. Evet, ileri sürülen düşünceyi daha somut hale getirir tanık gösterme. Atasözleri tanık gösterme değildir. Daha demin değinmiştik, atasözlerine örneklendirme diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi tanık gösterme örneğine bakalım. Kadınların toplum hayatındaki yerini yadsımak mümkün değildir. Çalışma hayatına kadınların da katılması modernleşme yolunda atılmış en önemli adımlardan biridir. Kadınlar hayatın her alanında vardır ve var olmalıdır. Mustafa Kemal Atatürk, bakın burada bir isim kullanmış. Dikkat edelim. Daha emin ve daha doğru olarak yürüyeceğimiz bir yol vardır. Büyük Türk kadınını çalışmamıza ortak kılmaktır der. Burada yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Eğer ki cümle içerisinde sadece kişinin adını veriyorsa bu bir örneklendirmedir, tanık gösterme değil, lütfen dikkat. Ancak hem kişinin adı var hem de o kişinin söylemiş olduğu söze yer veriyorsa o zaman burada tanık gösterme vardır diyoruz arkadaşlar. Lütfen dikkat. Geldik sayısal verilerden yararlanmaya. Arkadaşlar sayısal verilerden yararlanma adı üzerinde sayıları kullanacak bize. Zaten metni okumanıza bile gerek yok bu tür sorularda. Görmüş olduğunuz gibi buralarda sayıları görebiliyoruz. Dolayısıyla sayısal verilerden yararlanma vardır diyebiliriz. Anlatılanları kanıtlamak amacıyla istatistiksel verilerden yararlanmaktır ya da bunları kullanmaktır diyebiliriz. Evet, düşünceyi daha inandırıcı kılıyor arkadaşlar. Diğer adı bunun bilimsel verilerden yararlanmadır. Rakamlar, tarihler, yüzdelik değerler sayısal verilerden yararlanmaya örnektir. Şimdi benzetmeye geldik. Arkadaşlar benzetme bir kavramı ya da varlığı başka bir kavram ya da varlığın özellikleriyle anlatmaktır diyebiliriz. Evet, benzetmede bir kavram ya da varlığı başka bir kavram ya da varlıkla anlatıyoruz. Genellikle kullanmış olduğumuz ifadeler gibi, andırıyor ve benziyordur. Örneklerimizdeki benzetmelere bir göz atalım. Bu sabah deniz halı gibiydi. Bakın denizi burada halıya benzetiyor. Yıldızlar gökyüzünün umududur. Bakın yine burada bir tanımlama cümlesi de var bu arada. Yıldızları neye benzetiyor? Gökyüzünün umuduna. Depremde ev beşik gibi sallandı. Evet, sallanmayı beşiğe benzetmiş. Sözleri keskin bir bıçak gibi yüreğime saplanıyordu. Sözlerini keskin bir bıçağa benzetmiş diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar etkinliklerimizle devam edelim. Aşağıdaki cümlelere uygun düşünceyi geliştirme yollarını yazınız. O kadar fazla yiyordu ki tosun gibi olmuştu.
Ne? Şişman Rambo. Nereye gidiyorsun lan? Yanındaki diyor ki yakalarsa döver diyor. Duyuyorum ben. Bu diyor ki ulan o göt K K mı diyor.
Evet, burada gibi benzetme edatımızdır. Dolayısıyla benzetme yapılmıştır diyebiliriz. Çocuğu Tosun'a benzetmiş. Okulun en gözde öğrencisiydi Arda dediğimizde bakın burada en ifadesi var. Bir karşılaştırma yapılmıştır diyebiliriz. Haydi hocam son sürat devam ediyoruz. Çok az kaldı. Sürükleyici kitapları seviyorum. Serenat, Kürk Mantolu Madonna, Semerkant. Bakın örneğin ifadesini koyun. Öğretmiş olduğum yöntemi örneklemede ya da örneklendirme diğer adıyla. Sürükleyici kitapları seviyorum. Örneğin Serenat, Kürk Mantolu Madonna, Semerkant. Örneğin ifadesini getirdiğimizde oluyor mu? Çok da güzel oldu. O halde bu bir nedir arkadaşlar? Örneklendirmedir diyebiliriz. Kitap iç dünyamıza yolculuk yapmaktır. Bakın dır, dir, tır, tirekleriyle bitiyorsa nedir bu? Tanımlamadır ya da denir ifadesiyle bitebilir. O halde kitap nedir sorusuna cevap veriyor. Tanımlamadır. Mustafa Kemal Atatürk yurtta sulh cihanda sulh sözüyle bunu ifade etmektedir. Bakın kişinin adını söylemiş mi? Evet. Peki onun bir sözünü söylemiş mi? Söylemiş. O halde burada ne vardır diyoruz arkadaşlar? Tabii ki tanık gösterme. Evet, yine gördüğünüz üzere istatistiki veriler var. Dolayısıyla burada sayısal verilerden yararlanma vardır diyoruz. Etkinliklerimiz bitti. Şimdi birkaç tane daha soru çözerek konumuzu pekiştirelim. Ondan sonra dersimizi sonlandıralım. Evet, bu parçada aşağıdakilerden hangisine yer verilmemiştir diye soruyor. Dikkat edelim. Tutku bilincin eğilim gösterdiği şeye yürümesi değil, kendini onun kollarına bırakmasıdır. Bakın dır ifadesi var. Burada bir tanımlama söz konusu. Tutku nedir sorusunun cevabı var. Tutku bir etkilenmeden daha çok bir çarpılmadır. Bakın daha ve çok ifadeleri hatırlayın, karşılaştırma cümlelerinde kullanılır. Tutku tomurcuğun patlamak için yele haber vermesi, bakın tutku tomurcuğa haber vermiş, burada bir kişileştirme söz konusudur. Dolayısıyla kişileştirme, tanımlama ve karşılaştırma vardır. Ancak benzetme yoktur. Arkadaşlar kişileştirmede düşünceyi geliştirme yolları içerisinde de dahil edilebilir. Neydi kişileştirme? İnsana ait olan özelliklerin insan dışındaki canlı ve cansız varlıklara aktarılmasıydı. Kısaca bilgi verelim. Güneş bize gülümsedi dediğimizde gülümseme eylemi insana aittir ama insan dışındaki bir varlığa aktarılmıştır. O halde cevabımız D seçeneğidir. Benzetme yok. Geldik diğer bir sorumuza. Bu parçada aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisi kullanılmıştır diye soruyor bize. Bakalım. Nazım'dan Saman Sarısı, Orhan Veli'den Anlatamıyorum, Turgut Uyar'dan Mendilimde Kan Sesleri, Ahmet Arif'ten Anadolu, Başucumdan hiç ayırmadığım bazı şiirler. Bakın baş ucundan hiç ayırmadığı şiirleri bize örneklerle söylemiş. O halde burada bir örnekleme söz konusudur.
Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangilerinden yararlanılmıştır diye soruyor. Bakın iki tane var burada. Dikkatli bir şekilde sorumuzu okuyalım. Kimi yazarların ulaştıkları yaratıcılık düzeyinin kaynaklarını açıklamakta çektiğimiz zorluğun nedenleri her zaman bizim yetersizliğimiz değildir. Bazen o yazarların belli, hemen gösterilebilir kaynakları olmayabilir ve kendi bilişsel yazınsal yetilerinin sıra dışı oluşudur ulaştıkları düzeyin nedeni. Sait Faik, bakın bir örnek vermiş mi arkadaşlar bize burada? Evet, Sait Faik bu türden yazarların ilk akla gelenlerinden sayılır. Onun söylemiş olduğu söze yer vermediği için burada örnekleme vardır diyoruz. O halde örnekleme olmayan şıklarımızı hemen eleyelim. Bakın üç tane şıkkı buradan direkt eledik. Devam edelim. Sait Faik bu türden yazarların ilk akla gelenlerinden sayılır. Öykücülüğümüzdeki ilk büyük değişiklikler arkadaşlar bakın ilk ifadesi de bir karşılaştırma ifadesiydi. O halde burada örnekleme ve karşılaştırma vardır diyoruz.
Bu kadar basitmiş mi?
Geldik diğer bir sorumuza. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisinden yararlanılmıştır diye soruyor. Bakalım. Hemen hepimizde var olan macera duygusunun evrensel bir dil yarattığını ve bunun bazen bir hikaye yaşamak, bazen dinlemek, bazense yazmakla dışarı vurulduğunu söylemek yanlış olmaz. Masallar, arkadaşlar bakın bu türlerden bahsederken masallar diyor. O halde hiç uğraşmaya gerek yok. Cevap örneklendirmedir ya da örneklemedir deyip geçiyoruz.
Okay.
Hangilerine başvurulmuştur? Baktığımızda zaten buralarda bize sayılardan yararlanmış. O halde sayısal verilerden yararlanma vardır. Bakın üç tane şıkkımızı eledik. Bugün ülkemizin nüfusu seksen bir milyon civarında. Bize bir bilgi veriyor. Bilgi veriyorsa açıklama vardır. Evet, soruyu çözmemiz on saniye. Geldik son sorumuza arkadaşlar. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmamıştır diye soruyor. Bakalım. Uzakta bir sürü gördük. Evet, bu soruda arkadaşlar bu arada anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları iç içe. Evet gördük. Hatırlayın bakalım öyküleyici anlatım biçiminde ne vardı? Genellikle fiiller kip ve kişi ekleriyle çekimlenmişti ve bir olay olacaktı. Öyküleme vardır. Şunu söylediğimizde hatırlıyorum. Öyküleme varsa mutlaka betimleme de vardır. Hiç bakmıyorum. Direkt çizdim. Bizim yaklaştığımızı anlayınca otlamak için yere eğilmiş olan başlar hep birden dikildi. Ceylanlar hiçbir tayda görmediğim ince, çevik, zemberekli bir hareketle koşmaya başladı. Arka ayakları pervane gibi işledi. Evet, arka ayaklarını pervaneye benzetmiş. Biraz ötede askerce bir düzenle yine durdu. İçlerindeki teke aralarından ayrıldı. Geriye döndü, dikildi ve bekledi. Bu sürüsüne kaçma fırsatı vermek için kendisini feda etmek istediği anlamına geliyordu. Biz de onun kaçıp rahatça sürüsüne katılması için otomobili durdurduk. Evet arkadaşlar, parçada bir kişinin karşılaştığı bir sürüyle ilgili gördükleri hakkında yaptığı açıklamalar olduğu için açıklamaya da yer verilmiştir diyoruz. Ancak burada herhangi bir kanıtlamayla alakalı bilgi yok. O halde cevabımız E şıkkıdır. Arkadaşlar dersimiz burada sona erdi. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.
<laughs>